Fishing Çapari'den merhaba. Cümleten hepinize rastgele diliyorum. Şu an size klips bağlamasını göstereceğim. Klipsi misineye nasıl bağlıyoruz? Şu şekilde klipsi buradan geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tur attırdım. altı tur attırdıktan sonra şuradaki delikten geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Buradaki delikten geçirdikten sonra tekrardan şuradaki büyük çemberden alıyorum ve şu şekilde uzun olan tarafı çektiriyorum. Tabii kusura bakmayın, ben böyle ıslatıyorum. Bu şekilde ıslattıktan sonra yine fazlalığını çok çok hafif bir parça kalacak şekilde bağlıyoruz ve şu an hazır. Yani buna daha kolay kolay bir şey olmaz. Bunu bu şekilde <clears throat> ıslatmamızın sebebi de yanmasın diye. Çünkü misina yandığı zaman en zayıf noktasından kopar. Tekrar bağlıyorum bunu sizin için. Bazen diyorlar hani birkaç sefer bağlarsanız bizim için daha iyi olur diyorlar. Ben de birkaç sefer bağlıyorum ki herkes anlasın, olabilir. İnsanlık halidir. İlk görüşte anlamayabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sefer bunu çevirdikten sonra şuradaki delikten alıyoruz. Delikten aldıktan sonra tekrar büyük delikten alıyoruz. Büyük delikten aldıktan sonra uzun olan tarafı çektiriyoruz. Şöyle. Böyle şu şekilde. Ve iyice sıkıyoruz. Sonra geliyoruz. Fazlasını tekrardan kesiyoruz. Evet, şu an klipsimiz hazır. Yeni bir videoda karşılaşmak dileğiyle kanalımıza abone olup yorum yapıp ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olanlar için de, için de çok teşekkür ediyoruz. Bol bereketli avlar diliyoruz. Herkese rastgele cümleten.